Bir Ankara sayfasından daha merhaba. İnfo Yatırım'ın katkılarıyla yapıyoruz. İnfo Yatırım'a teşekkür ediyoruz bu yayın için. Evet, çok kritik dönem diyorduk. Eylül, Ekim. Ekim daha kritik olacak diyorduk. Gerçekten kritik bir döneme girdik. Mecliste açıldı, siyasi olarak hareketler başladı. Artı bütçe çalışmaları tamamlanıyor. Ekonomik Koordinasyon Kurulu toplantı Cuma günü. Kararlıyız tek haneye indirmekte diyorlar ama pek hava öyle değil açıkçası. Çünkü umutlar kayboluyor. Bu konuda kesin konuşmak için de 23 Ekim'de Merkez Bankası'nın faiz kararını göreceğiz. Yani bizim tahminimizden çok daha kritik bir hale geldi. Bu yılki enflasyon için değil artık, önümüzdeki yıllardaki enflasyon ve özellikle de tek haneye inip inmeyeceğini göstermesi açısından çok önemli bir toplantı olacak. Beklentiler 1,5 puanlık indirim yapılacağı yönünde. Yabancı raporlarında da görüyoruz, yerlerde de görüyoruz. Faiz indirimini herkes istiyor. Bakalım Merkez Bankası herkesin istediği gibi mi davranacak, yoksa gerçekten enflasyonla mücadelede samimi olduğunu gösterecek bir hareket yapacak mı? Onu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Ne olursa, ne karar alırsa nasıl olur, nasıl bir algı yaratır, onu konuşacağız. Bunun dışında çarşamba günü Semih'le yaptığımız toplantıda da biraz konuştum. O konuda biraz bilgi vermek istiyorum. Ekonomi yönetiminin neler yapmak istediği, özellikle piyasa açısından önemli olduğunu düşündüğüm bazı bilgiler var. Güvenilir kaynaklardan aldığım. Onları şey yapacağım. Ama bunların ne kadar olur bilmiyorum ama planlanan genel şeyleri ona bakacağım. Oradan başlayalım. Maliyenin 2026 planlarına bakacak olursak, şimdi bütçe açığını 3.6'ya indirdiler son rakama göre. Bu seneyi 3.5-3.6 gibi bir rakamda bitireceklerini düşünüyorlar. Bütçe açığının milli gelire oranı olarak. Önümüzdeki yıl olarak düşündükleri de aynı şey. Yine bu oranlarda bir bütçe açığını milli gelire oranını hedefleyecekler. Ama önemli bir şey var. Genel olarak baktıkları, kendileri buna nitelik yılı diyorlar. 2026'yı kendileri açısından nitelik yılı olacağını söylüyorlar. Bu sene faiz dışı fazlanın sıfır olmasını, yani eşit olmasını bekliyorduk diyorlar. Ama biraz faiz dışı açık olacak diyorlar. Küçük olmasına özen gösteriyoruz ama yine buna rağmen olacak diyorlar. Ama önümüzdeki yıl için en önemli üzerinde durdukları konulardan biri faiz dışı fazlanın artık yüksek faiz dışı fazla vermeleri. Bunun üzerinde duracaklarını söylüyorlar. O yüzden biraz nitelik diyorlar. Yani gelirleri arttırmak istiyorlar ve borçlanmayı da buna bağlı olarak azaltmak istiyorlar. Söyledikleri şey şu: %140 gibi bir ödediğimizin %40 üzerinde yeniden borçlandık. Bu sene mecburen böyle oldu. Ama önümüzdeki yıl için 2026 için %100 hesaplıyoruz diyorlar. Yani ödediğimiz borç kadar yeniden borçlanacağız. Bunu da şunun için önemli görüyorlar. Bütün fonları kamu kullandı. Önümüzdeki dönem bu borçlanmayı azaltarak önümüzdeki yılın özel sektörün kaynağını arttırmak istiyoruz. Piyasanın, fonların büyük bölümü, biraz daha büyük bölümü özel sektöre gidecek diyorlar. Yine rezervlerle ilgili de planları var. Rezervlerin de kalitesini düzelteceklerini söylüyorlar. Bu önemli olabilir önümüzdeki dönem için, bu plan tutar mı bilmiyorum. Önümüzdeki dönem fon girişlerinin Haziran'dı ya da Temmuz'du sanıyorum, kısa vadeli fon girişleri için karşılık getirmişlerdi biliyorsunuz. Bunu biraz frenlemek için. Şimdi onu önümüzdeki yıl içerisinde daha da arttırabiliriz o freni diyorlar ve toplam rezervler içerisinde fon girişlerinin, yani o kısa vadeli sıcak para dediğimiz şeyin oranını azaltmaya çalışacaklar öğrendiğim kadarıyla. Yani 6 aya kadar mesela zorunlu karşılık getirebilirler yine biraz daha caydırıcı olması için. Orada daha çok özel sektörün dış borçlanması kanalıyla bir rezerv artışı var biliyorsunuz. O konuda sorduğum zaman daha önce de Mehmet Şimşek döneminde 200 milyar doları aşınca buraya sınır getirilmişti. Bu tip bir şey olur mu diye yine yetkililere sorduğum zaman o dönem tamam öyle olmuştu ama şimdi milli gelir çok daha yüksek. Yani özel sektörün borçlanması için milli gelire oranına bakarız. Şimdilik orada bir kısıt koyma ihtiyacı görülmüyor diyorlar. Artı olarak da orada borçlanan şirketler, büyük şirketler mi, imkanı olan şirketler mi, döviz kazandırıcı faaliyetleri fazla olan şirketler mi, ona bakarak karar vermek gerektiğini, o yüzden orada bir sıkıntı şu anda gözükmediğini ama kısa vadeli fonların, sıcak paranın rezervler içindeki şeyini indirmek istediklerini söylüyorlar. Başka bir görüş, rezervlerde yeterli noktaya geldiklerini düşünüyorlar. Bu konuda ne yapacaklar bilmiyoruz.
Belki önümüzdeki dönem işte o planı rezervlerin kalitesi derken belki onu da uygulamaya koyacaklar gibi geliyor. Borçlanma gereğini %140'dan %100'e indirecekler söyledim. Stopaj çarşamba günü de söyledim. Stopaj oranlarının zaten yüksek olduğunu söylüyorlar. Bu arada sıcak paraya önlem alınırken oraya şey gelir mi, vergi gelir mi? Şu anda fonların da vergi olmadığını sorduğumda yani hiçbir ülkenin uygulamadığını, böyle bir şeye keşke girebilseler ama giremeyeceklerini de söylüyorlar böyle bir şey yüzünden. Yani mali disiplinin kalitesini arttırmak istiyorlar. Önümüzdeki döneme ilişkin olarak reform olarak gördükleri, ne kadar reform olacak bilmiyorum. Kamu ihale yasasını çıkaracağız diyorlar. Kit yönetimini çıkaracağız. Sosyal güvenlikte transferleri azaltacak önlemlere başvuracağız. Sosyal güvenlikle ilgili olarak diyorlar. Özellikle aktüeryel dengeyi daha düzeltmek için tedbirler düşündüklerini söylüyorlar. Bunun dışında emlak vergisi söylemiştim. Emlak vergisinde 30 kata kadar rayiç bedeller arttı diye panik olmuştu biliyorsunuz. Ona bir formül bulmuşlar. İkili bir formül. Şimdiye kadar son 5 yıldaki yeniden değerleme oranının enflasyon yüksek olunca yarısı kadar rayiç bedeller arttırılmıştı emlak vergisinde. Bunu hesap ederek, tabii ki bu yılki yeniden değerleme oranıyla birlikte hesap ederek belediyelere şu kadar arttırabilirsiniz diyecekler. Yani aradaki fark %150 ise son 5 yıl içerisinde önümüzdeki yıl rayiç bedelleri %150 arttırabilirsiniz en fazla diyecekler. Ama belediyelere de inisiyatif verecekler. İsterlerse daha düşük belirleme, rayiç bedelleri belirleme şeyini verecek. Rayiç bedeller önemli olacak. Yasa değişikliği düşünülüyor. Çünkü maliye gerçek satış değeri üzerinden rayiç değer düşük görürse gerçek satış değeri üzerinden tapu harcı alıyor. Emlak alım satım vergisi anlamındaki tapu harcını alıyor. O da alıcıdan %2, satıcıdan %2, toplam %4. Bunlar aslında büyük rakamlar. Bu bazı arttırmak için çünkü rayiç bedelin üstünde satış bedelinden maliye işlem yaptığı zaman açılan mahkemelerde bazen rayiç bedeli gerekli görülmüş. Bazıları da maliyeye hak vermiş. İkili yorum imkanını azaltmak için bir yasa değişikliği yıl başına kadar yıl şey yapacaklar. Dolayısıyla rayiç bedel düşük kalırsa ekspertizle belirledikleri satış değeri üzerinden emlak ve tapu harcı rakamını maliye belirleyebilecek. Bunu söylemek lazım.
Buradan da çok büyük gelir elde edilecek. Neşe Karanfil yazdığı Hürriyet'te kuyumcuya, doktora, emlakçıya normal beyan ettikleri verginin dışında yıllık bir de asgari harç verecekler. Yani daha çok kazanandan çok vergi alacağız dedikleri bunlar olsa gerek. Önemli kalemler stopaj gibi artık oralarda sonuna gelindiğini görüyorlar. Buralardan yapacaklar. Özet olarak ara ara yine belki veririm ama 2026 için düşünülen şeyler bunlar gibi geliyor. Edindiğim izlenim ise, aldığım hava ise eski havasının, ekonomi yönetiminin eski coşkusunun ve hırsının bulunmadığı. Yani biraz oluruna bırakma eğilimine girmiş gibiler. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Yani mevcut siyasi ortamda, mevcut iktidarın anlayışıyla özellikle reform konusunda olamayacağını görmüşler gibi. Burada çok önemli bir noktanın öne çıktığını görüyoruz. Hep söylediğimiz şey, ilk bir, bir buçuk yıl içerisinde radikal sonuçlar almak lazım. Daha sonra bunu oturtmak lazım programı 3 yıl sürse bile demiştik. Uzadığı zaman iş savsaklamaya başladı. Bunu zaten iş kesiminde görüyoruz, bankacılıkta görüyoruz. Şimdi ekonomi yönetimine de bunların saptandığını, bunların yansıdığını söyleyebiliriz açıkçası. Bu da tabii ki olumsuz bir şey. Gelelim Merkez Bankası'nın kararına, niye kritik olduğuna. Mesela MÜSİAD açıklama yapmış. Asgari ücreti diyor önümüzdeki yıla değil geçmiş yıla göre asgari ücret verelim ve bunun üzerine de milli gelir artışından pay verelim çalışana diyor. Bu MÜSİAD geçen sene aynı açıklamayın tam tersini yapmıştı. %25 bile fazla asgari ücret için demişti. Şimdi tümüyle değişiklik var. Bu bize gösteriyor. Artı Nihat Zeybekçi'nin geçen hafta yaptığı açıklamalar bize gösteriyor ki artık iş kesimi, özellikle küçük ve orta boy işletmeler ve AKP tabanı, bir anlamda bunların temsilcisi olan, artık enflasyonla mücadeleden sıkılmış durumda. Mühim olan onlar için faizin inmesi <laughs> ama bilmiyorlar ki enflasyon inmeden faizi indirmeye başlarsanız aynen daha önce yaşadığımız gibi şu anda faiz enflasyona doğru gerilerken bu hareket başladığında enflasyon faize doğru yükselmeye başladı. Bunun için kritik bir Ekim toplantısı bence ve artık bir tıkanmanın olduğunu herkes görüyor. Belki de bu iş kesimindeki partideki hava yüzünden ekonomi yönetimi de sıkılmış durumda. Şimdi Merkez Bankası'nın yönetimini göreceğiz. Gerçekten samimi mi değil mi?
Enflasyonla mücadelede tek haneyi istiyor mu, istemiyor mu? Gerçekten enflasyon hedeflemesi gibi bir niyeti var mı? Bunu göreceğiz. Bunu niçin söylüyorum? Çünkü teknik gerekçeler. Eylül ayı enflasyonundan sonra özellikle artık bir faiz indirimi yapılmasını önlüyor. Eğer faiz indirimi yapılmazsa, konuştuğum iktisatçılarla birlikte oluşturduğum fikri söylüyorum. Eğer faiz indirimi yapılmazsa ve üstüne kurlar sabite yakın tutulursa önümüzdeki 2-3 ay içerisinde belki %16'lık enflasyon hedefi artık hayal de %20-22'lik bir enflasyonu hedeflemek için bir itibarları olabilir. Bunu söyledikleri zaman şey olabilir. Ama eskisi gibi geçen ayki gibi 2,5 puan indirimi yaparlarsa zaten havlu attığını Merkez Bankası'nın da artık söyleyebiliriz. Yani %30 altında kalıcı olabilecek bir enflasyon bile artık bundan sonra beklememek lazım. Piyasada çokça konuşulan, yerli ve yabancı bankacıların da istediği, reel sektörün de artık razı olduğu indirim ise 1-1,5 puanlık indirimler. Yani 40'ın altına inecek olan bir indirim göstermelik de olsa yapılabilir mi? Merkez Bankası'nın bu konuda yapabileceği yönünde sinyaller geldiğini piyasa söylüyor. Ama bence çok büyük bir hata yapar. Bununla birlikte ben bunu yaptım, bir puan yaptım, durdum dese bile bu tek başına yetmez. Çok daha sıkı durması lazım. Çok daha dediğim gibi kurlarda da şeyler yapılması lazım. Piyasanın daha sıkılaştıracak önlemler lazım. Yani faiz indirimi yapıldığı takdirde enflasyonla mücadele konusunda Merkez Bankası da vazgeçmiş diyebilinir. Bunu diyen haksız olmaz açıkçası. Çünkü enflasyonla mücadele böyle bir şey değil. İş kesimi istiyor, bankacı istiyor. Niye? Kar için istiyorlar. İşte kredi finansman için istiyorlar. İyi de yani Merkez Bankası enflasyonla gerçekten mücadele edecekse bu buraya gelmek, bu kararla indirim yapmakla çok fazla zorlanır. Neredeyse imkansız hale gelir. O zaman ne olur derseniz, bence zaten iş kesiminde oluşmaya başlayan bir beklenti var. Bundan sonra 90'lı yıllardaki gibi yüksek ve dalgalı bir enflasyon, uzun sürecek bir enflasyon dönemine girebiliriz. Bu çok büyük bir tehlike. Çünkü 90'lı yılları, o dönemi yatırım yapılmayan, önünün görülemediği bir döneme tekrar girersek gerçekten bir felaket olacaktır. Onu söylemek lazım. Belki %40 ile 70 arasında bir enflasyon aralığı değil ama %25 ile 50-60 arasında bir aralıkta oynar gider. Çünkü Önümüzdeki yıl 20'nin altına indirilmezse, ki bu gidişle çok zor görünüyor, indirilemezse daha sonra 2027 seçim, belki anayasa filan gibi <laughs> oylamaların ve popülist harcama döneminin geldiğini gösterecek. Daha sonra zaten indirmekte çok mümkün olamayacak en az 1-2 yıl için. Onun için Merkez Bankası'nı tekrar söyleyelim, Ekim ayında faiz indirimi yapması halinde enflasyonda havlu atıldığını artık söylemeye başlayacağız. Bu yüzden çok kritik bir dönem. Önümüzdeki hafta IMF Dünya Bankası toplantıları var. Washington'da olacaklar. Sonra gelip 23 Ekim'de bu kararı verecekler. Daha sonra da piyasanın ne olduğunu göreceğiz. Piyasanın istediğini yapmak önemli değil. Siz ne yaptığınızı bilmeniz önemli ve sıkı durmanız önemli. Özellikle bir merkez bankası için olması gereken temkinli ve sıkı durmak ve siyaseti mümkün olduğunca işlerinize karıştırmamak. İnşallah Merkez Bankası yönetimi bunu unutmaz, bunu kale alarak hareket eder. Haftaya tekrar görüşmek üzere.